Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynuyoruz 4. Bugün 2. Brawl Stars oynamayacağız. Brawl Stars neyi oynayacağız? Evi yapmaca. İnşallah Leon almamışlardır. Çünkü ben Leon'dum en son. Ve en çok parası olan da bendim. Bakalım açılırsa. Belki Leon'da halen duruyoruzdur. Sunucuya katıldık. Dur. Evet, halen duruyor galiba. Evet, galiba bura benim olduğum yerdi. Evet, galiba bura... Hayır, en baştan başlıyoruz. Has. Ama ben yaptım ya. Ben yaptım abi, belki tekrar verir oraya yere. Ben şuradaydım. Resmi favorini eklemek ister misin? Hayır. Ya arkadaşlar en baştan başlıyoruz ya. Neyse bir şey olmaz. Zaten kolay arkadaşlar. Kaç lira gerekiyor? 250 mi? Oha. Paranı toplayabilirsin. Pışık. Arkadaşlar ben bekleyeceğim. Bekleyeceğim lan. Bir 3 dakika olsun sonra alayım. Dur ya Melih çevirin. Birisine ekleyek. Naz 20 katı para alırız. Ettiğime davet. Koymanı da davet edelim. Evet. Paramızı alak şimdi. 230 mu? Tiki bana para ver Tiki. Bak ben DS'yim. Tiki! Bak, bak DSS yapımcı DS. Tiki! Bak bak başlıyor. Bak başlıyordu. İyi seyirler. Tiki! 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 Para ver bana. Oğlum parayı alacağım diye uçtum arasından. Tiki! Para! Tiki! 238 param var. Ananı. Oğlum benim 20 katı para almam lazım.
Vallahi şey olsa alırdım ya. Crow olsa alırdım da Crow yok arkadaşlar. Oyunu Crow ekleyin. Aga. Oyunu tek oynayan galiba benim. Oğlum Leon'da neden kimse yok? Leon kötü karakter mi lan yoksa? Leon kötü karakter mi? Adamın 72 bin parası var anasını. Oğlum telefon delirdi lan. Telefon delirdi be abicim. Ben şu an neredeyim? Şuraya geçecek de paraları alak. Video kötü geçti anasını. Leon Team. Evet Leon'dayım, ne olmuş? Ne olmuş ama bende Leon yok abicim. Bu da sorun. Bu da sorun, bende Leon yok oyunda. Ha, bu da sorun şimdi. Damla kavak. Oğlum çok yukarıdan izliyorum lan. Duvar alak duvar. Tiki! Tiki neredesin? Yaklaştıramıyorum ki. Tiki burada mısın? Ya hacı para versene ya. Lan bura bizim değilmiş. Tiki ya hacı bana para versene ya. Al. Sağlacı. Lan davet ettim ya. Vallahi ne aldığımı hiç bilmiyorum. Yukarıdan mı bakıyorum? <gasps> Para tiken. Ne aldım ben? Bu ne? Arkadaşlar bu arada ben tutuyorum. Siz tutuyor musunuz? Yorumlara yazın. Oğlum ben şimdiden acıktım lan. Daha sabahın körü.
Oğlum videoyu unuttum lan. Bunu iPhone 6 alsana. Hak edersen alırsın. Hak e. Kaç para olduğunu yorumlara yazın. Arkadaşlar bir soru sorabilir miyim? Bura Leon'sa ben neden Leon değilim? Ne? Neden Leon değilim? Neyse ki zaman hızlı sürüyor lan. Arkadaşlar Kayman'ı davet ettim. Ha, Leon'a gel, Leon'a. Leon'a gel. Ya ne olur Leon'a gel. Leon'a gel. Leon'a gel ya, Leon'a. Para. Dur lan, harbiden geldi mi oyuna? Harbiden gelmiş ama Leon'da değil. Ya Leon'a gel, Leon'a, Leon'a gel, Leon'a gel, Leon'a gel lan. Leon'a gel. Bak böyle bitireceğim videoyu. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Her günkü gibi bitiremiyoruz.